<laughs> Bugün ben size sistemimi tanıtacağım. Bunun artısı ne, eksisi nedir, cartıdır, curtudur, bunları anlatacağım. Kapak fotoğrafını zaten görmüşsünüzdür. İnşallah onu yapabilmişimdir adam akıllı bir şekilde. Onu anlatacağım bugün. Memnun muyum? Artısı nedir, eksisi nedir falan. Onları anlatacağım. Bir dakika, bir dakika, yanlış oldu. Arkadaşlar reklam değil bu arada. Ben Kick'te düzenli olarak her gün yayın açıyorum. Şöyle bakın, Emosmpt yazarsanız direkt ben çıkarım. Şu anda 170 takipçiyiz. Benim hakkımda bölümüne gelirseniz hakkımda bölümünde benim her şeyim var. Daha buraya eklenecekler var. Bu arada Steam'i falan da ekleyeceğim ben buraya. Biraz da arttıracağız yani burayı. Şunu ben şöyle küçülteyim öncelikle. Şimdi ekran kartına geleyim. Ekran kartı benim normalde ekran kartım. Ben şöyle bir olay yaşadım. Ekran kartını aldığımda bize fişte faturada kesilen ekran kartı Zotac 5070'ti. Ama bize gelen ekran kartı Gigabyte 5070'ti ve ben bunu fark etmedim. Bir ay sonra işte biz bir yerden almıştık. Bir teknoloji mağazasıydı aldığımız bir yer. Adını söyleyeyim mi bilmiyorum şu anda. Bir dakika, video gitti. Bir teknoloji mağazasından almıştım. Almıştık. İşte yaz tatili değil, okulların açılmasına tam 10 gün kala ben aldım bu sistemi. Okullar açıldığından işte ben ilk yayınlarımı açmaya başlamıştım Kick'te. Bir ay geçti üstünden. Bir ay geçtikten sonra bizi aradılar. Dediler ki böyle böyle bir fatura kestik, işte fiş kesmiştik size. Bu fişte 5070 Zotac 5070 size satılması gerekiyorken Gigabyte 5070 satılmış. Depoda şu anda bizim size ait olan Zotac 5070'imiz duruyor. Çünkü ay sonu hani fişler faturalar hesaplanıyor ya, ne artı eksi gider tablosu çarçurt tablosu neyse. Bize böyle dediler. Dediler ki değiştirelim gelin. Babam dedi ki niye dedi. Hani ben de dedim harbiden niye dedim hani yani. Çünkü ben Gigabyte 5070'ten de mutluydum yani. 3 fanlıydı. Güzel çalışıyordu yani, bir sıkıntı yaşamamıştım ben. Dedi ki fiyat farkı var. 3-5 bin lira falan, çok fazla değil. Dedik ki o zaman hadi değiştirelim yani sonuçta o değişecekmiş o değil. Neyse dedik. Gittik değiştirdik. Kasayı komple götürdüm. Ya bu arada hepsi kutuların hepsi duruyor hala bende. Yani kasanın kutusu da ekran kartı da zaten kapak fotoğrafını göreceksiniz. Kasaların hepsinin kutusu duruyor bende. Bize çünkü ben almadan dediler ki bana hani aldığın fişleri kaybettin ama kutuları kaybetme dedi. Çünkü garantisi kutulardan şey yapacağız biz dedi. Bir şey olursa dedi. Biz de tamam dedik. Yani ben de tamam dedim. Biz gittik. Zotac 5000 şey Gigabyte 5070 benim sistemden söktüler. Zotac 5070 taktılar.
Artısı eksisi ne oldu diye sorarsanız yani iki fanlıya övüyor herkes. Yani iki fanlı mı üç fanlı mı diyorsunuz ya. Ya hani o zamanlarda bilgisayarı çok zorlamıyor muydum ben, tam çözemiyorum da yani. Ama hani o bilgisayardayken elimi cama koyduğum zaman bir ısı falan hissetmiyordum yani. Genel olarak normalde. Ama iki fanlıya geçince bir sıcaklık hissetmeye başladım. Yani elimi cama koyduğum zaman hissetmeye başladım çıtırdan. Ya çok hani fazla değil. Abartmayacağım. Çıtır. Yani böyle abartı bir sıcaklık yok. Memnunum. Eksisi ne diye sorarsanız işlemcim biraz eski. Çok değil, biraz. Değiştirirsem zaten ben bu sistemde işlemciyi değiştireceğim. Bir de benim kasam akvaryum kasa değil. Akvaryum kasa için değiştiririm. Akvaryum kasa olayını yaparım yüksek ihtimalle. İki monitörlüyüm. Mouse'umdan gayet memnunum. Mouse'umdan gayet memnunum. Kaç defa vurdum ben bunu sinirlendiğim için. Hiçbir sıkıntı çıkmadı. Bilmiyorum şu arkasındaki ışık yanıyor mu sizde? Yanıyordu lan az önce herhalde. Kameradan yanıyor. Da normalde yanmıyor. <laughs> Yani kırmızı ışık yanıyor ya. Normalde yanıyor muydu fark etmedim ben. Ama vura vura arkasına baktım, artık kırmızı ışık yanmıyordu. Vurduğum için kaynaklı. <laughs> Tamamen fiyat performans ürünü. Çok memnunum bundan. Reklam değil. Logitech 203. G203. Çok memnunum. Bunlar alınırken ben yoktum. Yani mouse ve klavye alınırken ben yoktum. Ben bunu siyah istedim. Çünkü kasa komple her şey siyah. Bu da siyah olsun dedim. Hani o an aldığımız gün dedi ki fişlerin faturaların hepsi dedi yeniden geçmek zorunda kalırız dedi. Çok zaman alır dedi. Yapmayın dedi. Biz de iyi dedik. Bu. Siyah istedim. Siyah varmış ellerinde ama bana bunu vermişler. Yani ben yoktum. O yüzden bir şey alırken gidin. Babam almış çünkü. Çünkü babam da bilmiyor. Siyah olsaydı güzel olacaktı. Ama bir sıkıntı var mı? Yok dedim. Memnunum. Rengi de hoşuma gidiyor bu arada. Yani yanlış anlaşılmasın. Bayağı güzel rengi var. Güzel. Bir görüntü de şey yok. Bu arada arkadaşlar bu görüntü telefon. Yanlış anlaşılmasın ha. Samsung'un bir tane modeli de hangi model aklımda değil yani. Telefondan çekiyorum şu anda ben. Klavye. Klavyeyi şöyle klavyeyi göstereyim. Yani Rampage. Rampage'den ben memnunum ama klavyeden memnun değilim. Niye değilim? Şu S harfidir. Bakın S harfidir. Yani alalı daha kaç ay oldu işte.
Çok fazla olmadı yani ya. Şu S harfidir. Yavaş yavaş buraların hani rengi gitmeye başladı, soyulmaya başladı buralar. Onun dışında rengi ayarlanmıyor. Rainbow diye geçiyor işte. 3 tane rengin şeysi karışımı işte Rainbow. 3 rengin karışımı işte, anladın mı? Rainbow. Her şey Rainbow benim kasada yani. Kasada sistem bir dakika. Kasa rengi, fanların rengi değişmiyor. Bir dakika, şuralarda bir yerlerde şey olacaktı. Sıvı soğutucum olacak. Bakın, soğutucu Power Booster Noble RGB sıvı işlem. Bu sıvı soğutucu benim göstergeli. Bunun uygulaması var mı? Ben bulamadım. Yani uygulamasından bu rengini değiştirmek istiyorum ben. Kasanın rengi değişiyor mu bilmiyorum. Hepsinin rengi aynı. Ben bunu değiştirmek istiyorum. Bana yardımcı olun. Bunu bana söyleyin lütfen. Bana yardımcı olun. Çünkü ben aldığımdan beri hep aynı renkte kullanıyorum. Artık ben beyaz falan istiyorum yani. Beyaz olsun, kırmızı olsun, mavi olsun. En sevdiğim renkler turuncu olsun. Her renk var, anladın mı yani? Çok değişik bir hissiyat. Yani duvarda bütün renkleri görüyorum ama genel olarak pembe. Yani niye pembe olmuş tam anlamadım. Biraz da bu tarafa bakarak konuşuyorum. Kendime bakıyorum çünkü ben oradan da. Yani pembe. Utanıyorum biraz da kameraya bakarken, anlayın ben. Öyle. Genel olarak ben sistemden memnunum. Hani 2-3 sıkıntı var. 32 GB zaten. Hiçbir şey yaşamadım. Çok memnunum. Depolama 1 TB. Şöyle diyeyim ben. Şu depolamadan bir sorun yaşadım ben. Şu kolye niye böyle boğazıma kadar çekilmiş benim ya. Depolamada şöyle bir sıkıntı yaşadım ben. Benim bunda bir tane daha SSD takılı. O SSD küçük. Şöyle kart bir SSD. Power'ın yanında. Soktum oraya, ben sıkıştırdım. Ve parmaklarımın ucuyla falan çıkarttım o kablolu. Altında ızgara var bunun. Çıkmadı. Ben onu aldım. Taktım. 200 falan, 200-300 o civarlarda bir şey. Onda videolar duruyor. Bu normal 1 terabaytta da, yani şuradaki terabayt 1 terabayt SSD'de de şey var. Oyunlar. Yani öbür SSD'de videolar, ekran görüntüleri falan filan var. Sıvı soğutucudan ben gayet memnunum. Zaten bu işlemciyi de yani anca sıvı soğutucu keser. Sıvı soğutucu keser bu işlemciyi de. Sonra monitör. Ana monitörüm Excalibur. Excalibur 27 inç 230 Hz. Öbür sıkıntım da monitör sıkıntısı. Arkadaşlar bu monitör hiçbir şekilde yana yatmıyor. Eğilmiyor, gitmiyor, gelmiyor, kalkmıyor. Kalkmıyor, anladım, kalkmıyor. Bunun tek sıkıntısı bu. Böyle bir monitör alıyorsunuz, bir tane yanında tut. Bak görüntü yine gitti benim, yine geldi. Tutma şeysi alın. Monitör tutma şeysi alın. Kolu alın.
Bana şu anda onlar lazım. Bana en lazım olan şeylerden bir tanesi masa. L masa. Bu masa bana yetmiyor çünkü. Masa büyük ama bana yetmiyor. L masa. Monitör tutma şeyleri 3 tane. 3 monitör yapmak istiyorum artık ben bunu. Birinden yayınları kontrol edeceğim. OBS yayın. Öbüründe chat olacak. Sadece chat olacak. Çünkü chat ben okunmuyor yani benim chatte. Yani çok zor okuyorum ben. Komple şey yapmam lazım. Ekran için. Ekranı da büyütmem lazım chat'i. Öyle okuyabiliyorum ben chat'i. Akşam olduğu zaman okuyamıyorum. Kısacası. Gözlerim çünkü şey olmuyor. Bir tane şey webcam'e ihtiyacım var. Eksiklerim bunlar benim o kadar. Bunları da zaman içinde halledeceğim. Ama ilk önce webcam'i halledeceğim. Sonra masayı halletmeyi düşünüyorum. Çünkü bu webcam'le olmaz. Yani kalite. Tamam da telefon yani. Çünkü telefonun pili bittiği zaman kapkara oluyor ekran. Hiçbir şey görünmüyor. Nasıl oluyor biliyor musun? Bak böyle oluyor. Hop. Anladım, bu kadar. Zaten telefona bağladım ben bunu. Uygulamayla bağlı. Yani bilgisayara bir uygulama indirdim. Telefona bir uygulama indirdim. O uygulamada işte bağlamayı sağlıyor. Faydalı. Tavsiye ederim. Ama işte ara ara küçük logosu çıkıyor. Reklam değildir. O kadar yani. Benim yaşadığım sorun sıkıntı bu kadar. Teşekkür ederim. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Şimdi oyunlara geçeceğiz. Oyun olarak da PUBG, CS, bir de ne oynayayım? LoL oynayayım bir de hadi lan. LoL, PUBG, CS bir de GTA. Valorant giremiyorum. Valorant'ta bende bir sıkıntı var. O sıkıntıyı çözemedim hala. O sıkıntıyı çözdüğüm zaman şey yapacağım. Onda da FPS olayını şey yapacağım. Şimdi ben bir yayını durdurayım. Çünkü buradan sonrası önemli. Teşekkür ederim. Bir hani daha yeniyim. Bilmiyorum. Bana yardım edin arkadaşlar. Video konuları hakkında, videolar hakkında bana yardımcı olun. Çünkü ben konuları bilmiyorum. Bana yardım etmeniz gerekiyor. Lütfen. Teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Aşağı taraftan bir abone olup like atmayı da hani unutmayın. Yani küçük bir destek hani. Küçük. Küçük. Teşekkür ederim. Sağ olun. Şimdi ben şurada durduruyorum. Geleceğiz. Oynarım. GTA'da sunucu varsa oynarım. Allah. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eğilmeyi unuttum, eğilmeyi unuttum, eğilmeyi unuttum. Niye eğilmiyor lan? C mi değil mi? Bana ne olmuş oğlum böyle lan?
190 şu anda filan FPS. Buradan sağa çıkabilecek miyim? Onu çok merak ediyorum lan ben. 6x'i buna taktık. Anam. Biz bunlarla denk değiliz arkadaşlar. Yani ben bu kadar iyi LoL oynamıyorum. Çünkü LoL'de daha yeniyim. Aşırı yeniyim. Tazeyim daha ben.
Aman başını belaya sok.
Videosunu zaten oynuyorum yani. FPS görürsün diye. Öyle almak isteyenler falan varsa aranızda diye. Tavsiye edilir mi? Yani siz şey yapın karar verin. Ah bir dakika gözüm kaşındı. Bir dakika burnum kaşındı. Birisi yoldan geçince bakasım geliyor. Niye? Ben de huy oldu bu ya.
Kaçmak plandan sayılmaz. Artık dinle. Hayat ölüme.
Girdiler, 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 girdiler. Girdiler, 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 girdiler. Bütün şu anda geldim. Size şöyle ayarlarımı göstereyim. Bu değil. Bu da değil. Görüntü ayarları mı diyeceğiz? Aynen herhalde bu. Arkadaşlar. Hepsi böyle benim ayarlarım. Göremediğiniz var mı diye şöyle bir bakıyorum. Devre dışı diyor. Oyuncu kontrastını arttır bilmem ne var ya. O da etkinle. Haberiniz olsun. Görüntü böyle. Görüntü. Başka göstermem gereken bir şey yok herhalde. Hepsi böyle arkadaşlar. Ben çıkıyorum şöyle bir yoldaş giriyorum.
This bandit country. Shoot every incendiary.
Ya. Salak ya. AWP var.
Incendiary. All right, all right.